Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. FED faiz kararı bekleniyordu. Genel kripto piyasasının gözleri buradaydı. FED faiz kararı açıklandı. Faiz yükselimi gelmedi. FED faizleri sabit tuttu. Ardından piyasa pozitifliği geldi. Bu detayları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Lütfen videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerek kanalımızın büyümesi gerek de motivasyon açısından aboneliklerinizi bekliyorum. Bunun yanı sıra Telegram grubumuza açıklamalar ve yorumlar kısmında buraya katılarak da sohbet eşliğinde son dakika gelişmelerinden yararlanabilirsiniz. FED faiz kararlarını sabit tuttu. Bunlara bakacağız. 3.0 17.600 dolarlara kadar Bitcoin Luna Classic yükselişi geldi. USD Classic pozitifliği yukarı yönlü çevirmiş durumda. Aynı şekilde Bitcoin'e de gördüğümüzde 42.500 dolara doğru pozitif pozitif şu anda gidiyor FED faiz kararları ile birlikte. Burada da arkadaşlar FED açıklamasından sonra piyasa yükselecek açıklaması Terra topluluğu tarafındaki önemli isimler tarafından bekleniyordu ve bu gerçekleştirdi. Burada ekonomik takvime baktığımızda bizlerin faiz tahmini, faiz oranı açıklamalarının sabit tutulduğunu görüyoruz. Bu bizler için değerli ve önemli. FED faizleri serbest bıraktı. Bitcoin yükselişe geçti ve 10.30'da Powell'ın konuşmaları olacak. Powell'ın konuşmaları bizler için önemli ve değerli çünkü piyasayı aşağı yukarı oynatabilir. FED faiz kararının sabit tutulmasıyla 2024 yılındaki son faiz kararı açıklandı ve piyasadaki yükselişin bir nebze gelmesiyle birlikte Powell'ın açıklamalarıyla biraz daha aşağı yönlü bir hareketlilik gelebilir. Çünkü Bitcoin'in daha çok ilerleyişi bildiğiniz üzere spot Bitcoin ETF'lerine bağlı. Spot Bitcoin ETF'lerinin yanı sıra bir piyasa baskılanması FED tarafından gelebilir. 2024 yılına pozitif şekilde ilerleyeceğimiz beklentisinin hala arkasındayız. Bu süreç içerisinde bizleri neler bekleyecek, neler göreceğiz, bunlar önemli. FED faizleri sabit bıraktı. FED tahvil alımlarından önce planladığı gibi azaltmaya devam edeceğini açıklamış durumda arkadaşlar. Bu gelişmeler bizler için önemli ve değerli arkadaşlar. Telegram grubumuzda da başladığımız, açıkladığımız gibi ABD'de FED faiz değişikliği yapmadan sabit tuttuğunu ve FED yetkililerin çoğunun 2024 yılında faiz indirimi beklediğini ve FED faiz kararının 12'ye 0 oyuyla aldığını unutmayalım arkadaşlar. Sizler de Telegram grubumuza katılarak son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Bitcoin 42.500 dolar bandının üzerinde tutunması bizler için bir nebze daha önemli ve değerli olacaktır. Bu gerilemeden sonra altcoin'leri piyasayı pozitif yönde etkilemesi bekleniyor. Bitcoin'de tekrardan 3.017.000 317.000 değerlerin üzerinde tutunması da yine bizler için ekstra pozitiflik bir şey. FOMC öncesinde de zaten piyasa Bitcoin açık pozisyonun yükseldiğini burada bizlerle paylaşılan gündeme gelen haberler bu yöndeydi. Bitcoin açık pozisyonlar Binance ve Coinbase'de yükseldiğini, fiyatların pozitif yönüne Etkilendiğini piyasada çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi gözler Powell açıklamasında olacak arkadaşlar. Powell'ın açıklamaları bizler için önemli çünkü Powell bazı soru işaretleri bizlerin karşısına çok çıkarıyor ve Powell açıklamalarında ters köşe çok yapabiliyor. Bu yüzden Fed Powell sonrası daha net kararlar alabiliriz. Bu süreç içerisindeki hem yükseliş hem iniş konusunda da daha net fikirlere sahip olacağız. Piyasa yükselmesini destekleyecek bir açıklama yapacağını ben pek zannetmiyorum. Biraz daha Bitcoin'in baskılanması yönüne yönelik bir Fed Powell açıklaması gelebilir. Ancak buna yine bir pozitiflik etkilenerek yıl sonuna kadar pozitif bir şekilde ilerleyip fiyatlarında yukarı yönlü gideceğini söyleyebiliriz. En azından 0,040 doları USD Classic ve 0.3017 bin bandının üzerine Luna Classic çıktı. Bu bizler için değerli ve önemli oldu arkadaşlar. Bu yukarı yönlü hareketliliğin devam etmesi ve bize uzun vadede kar elde etmesi hepimizin beklentisi olduğunu söyleyebilirim. Sizler de bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, hem kanalımızın büyütmeyi hem de bizlere motivasyon açısından destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram grubumuz ise açıklamalar ve yorumlar kısmında, buralarda sorularınızı sorabilir, sohbet eşliğinde de son dakika gelişmelerinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.